YouTube Deniz Adamı kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hakan Yavuzyılmaz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bugünkü konumuz vidIQ ve SEO puanları hakkında olacak. Ama konumuza başlamadan önce bir teşekkürü size borç biliyorum arkadaşlar. Bundan önceki 1000 abone ve 4000 saatle ilgili yaptığımız videolara göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Abonelikler, like'lar ve yorumlar için de teşekkür ediyorum. Tüm sorularınıza elimden geldiği miktarda yardımcı olmaya çalıştım. Bursa gezimizden sonra biraz gecikti videomuz ama anlayışla karşılayacağınızı zannediyorum. Şu anda sizlere sunacağımız video vidIQ ve SEO puanları ile alakalı olacak. Gelin videomuza gidelim.
Evet arkadaşlar, girişte de size söylediğim gibi SEO puanı ve vidIQ ile ilgili bugün sizlere elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım. Ne işe yarar herkes bahsediyor ama birçoğumuz SEO puanını kullanmayı bilmiyoruz. Mesela ben yakın döneme kadar öneminin farkına varamamıştım. Ancak öğrenince çok faydalı olduğunu öğrendim ve sizinle de paylaşmak istiyorum. O yüzden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten ilerlememizi sağlayacak bir sistemdir bu. Evet, 1000 abone ve 4000 saat için yaptığımız videolarda bahsettiğimiz gibi 5 önemli faktör var demiştik. Bunlardan birincisi video sürekliliği. Her zaman video atacağız ya da standarta bağlayacağız bunu. Belli sürelerde açacağız. İkincisi iletişim. Arkadaşlar yorum yazanlar, soru soranlara etik çerçeve içerisinde elimizden geldiğince yanıt vermeye çalışacağız ve sordukları soruları, soru işaretlerini gidermeye çalışacağız. Üçüncüsü küçük resim. Bu bizim biliyorsunuz vitrinimiz oluyor. Küçük resim çok önemli. Buna dikkat edeceğiz. Dördüncüsü başlıklar. Başlık seçimi çok önemli. Bunu da zaten videonun içerisinde size bahsedeceğim. Beşincisi de bugünkü konumuz olan SEO puanı ve tabii ki vidIQ olacak. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube algoritmasının bizi ölçmesi demek SEO. Bunun karşılığında bize bir puan atıyor, tahsis ediyor. Bundan ibaret, başka bir şey değil arkadaşlar. Tabii doğal olarak hemen aklınıza puan kriterleri nedir sorusu gelecek. Hemen onu da size açıklamasını yapalım. Şöyle, birincisi doğru başlığı kullandınız mı? İkincisi doğru anahtar kelimeleri kullandınız mı? Üçüncüsü ise ilgili videonuz için doğru etiketleri kullandınız mı? Bu maddelerin doğrultusunda YouTube algoritması yaptığınız videoyu doğru bir şekilde izleyicilere sunabildiğinizi göstermek için size bir SEO puanı atıyor. Olay bu. Yani kısaca videonuzun içeriğinin uygun bir sunum yapıp yapmadığınızı ölçüp size bir puan atıyor. Sizin videonuzun ne kadar doğru yolda olduğunu olmadığını size gösteriyor. Bu puan gerçekten çok önemli. Dikkat etmemiz lazım. Siz de yayınladığınız videoları mutlaka ki SEO puanlarına, vidIQ puanlarına tekrardan bir gözden geçirin arkadaşlar. Bazı yanlışlıklar yaptığınızın farkına varacaksınız. Bu yanlışlıklarınızı düzeltmeniz sizin açınızdan çok iyi olacak. Neden iyi olacak? Çünkü Küçük resmi değiştirebilirsiniz. Ne bileyim işte başlığı değiştirebilirsiniz. Etiketlerde oynama yapabilirsiniz. Açıklama kısmında oynama yapabilirsiniz. 50 iseniz 100 olur, 100 ise 150 olur. Bu da ne olur? Sizin 4000 saate ulaştırmanızı tabii ki doğal olarak kolaylaştıracaktır. Tabii şimdi birçoğumuz SEO puanını nasıl takip edeceğimizi soracaksınız. Doğal olarak hemen ona da cevap verelim. Öncelikle bir yardımcımız var. Bu yardımcımız da hepinizin bildiği gibi vidIQ. Şimdi açıklama bölümüne vidIQ'nun linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuzdur. Bilenler zaten bunu biliyordur. Bilmeyenler de bu şekilde kullanabilir. Videoda açıklayacağım zaten nasıl yapılacağını. Bunun tabii şeyi de var arkadaşlar. Pro sürümü de var. Günümüz şartlarında oldukça pahalı ve dolar bazında olduğu için ücretsiz kısmı sizin de benim de işimi göreceğini düşünüyorum. Bu da bizi kaliteli istatistiklere ulaştıracak. O da bize izleme olarak geri dönecek zaten arkadaşlar. Dediğim gibi hani vidIQ nasıl olacak diyeceksiniz. Aşağıya bıraktığım link var. Linkten yükleyin. Chrome'a uzantı olarak ekleyeceksiniz. Bu kadar kolay. Sonra işte kullanıcı adı, şifresi, zart surt falan filan şeyler var. Onları halledersiniz zaten. O kısmı işin basit kısmı. Evet. Şimdi kendi kanalıma geçelim arkadaşlar. YouTube Deniz Adamı kanalımıza geçelim. Geçtik. Buradan ben bir video seçtim. Bu da geçenlerde yaptığımız video işte YouTube 4000 saat hilesiz nasıl para kazanmanın açılması ile alakalı bir video. Size bunu anlatalım burada. Birazcık daha kolay olur anlamanız o bakımdan. Videoyu seçtiğimi söylemiştim. Ne yapalım? Şimdi önce şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Tekrar tekrar belirtiyorum. Hani bu sizin faydanıza olacak. Bir video yayınladınız diyelim. Yarım saat, bir saat geçti. İstediğiniz gibi izlenmedi. Ne bileyim süre almadı vesaire vesaire gibi arkadaşlar. Bunlarda değişiklik yapabiliyorsunuz. Başlığı değiştirebiliyorsunuz. Küçük resmi değiştirebiliyorsunuz. Etiketleri değiştirebiliyorsunuz. Kaydedip geçiyorsunuz. Bu birazcık daha izlenmenizi, bir posta daha izlenmenizi sağlayacaktır YouTube tarafından. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi linkten yüklediniz vidIQ'yu. Şuradan bir tane geri geleyim. Bakalım. vidIQ'yu yüklediniz. Burada gördüğünüz gibi şu videoyu seçelim demiştik. Geçenlerde yaptığımız videoyu. Burada ikonu çıkıyor vidIQ'nun. Bu gördüğünüz ikon pencereleri vidIQ'nun ikon pencereleridir. Videomuzun içine giriyoruz ve buradan itibaren başlayalım. Şimdi videonun başlığına bakalım öncelikle arkadaşlar. YouTube 4000 saat hilesiz, siz de yapın, para kazanmanız açılsın. Başlık bu. Yani en önemli noktalardan bir tanesi üçlemedir arkadaşlar. Üçleme dedikleri bir logaritma çalışması var. Üçleme dediğimiz nedir? Başlığın içerisinde bulunan kelimelerin açıklama kısmında cümleler içerisinde kullanılması ve ayrıca gördüğünüz gibi etiket kısmında da kullanılmasından ibaret. Üçleme kısmı budur. Şimdi gelelim şuradan etiket kısmına arkadaşlar. Orada da birkaç açıklama yapacağım. Şimdi etiket kısmının yanında gördüğünüz gibi bazı şeyler var, rakamlar var. Kimisi açık renk, kimisi koyu, koyu renk.
Gördüğünüz şu koyu lacivert olanlar arkadaşlar, yazdığınız etiketin insanlar bu etiketi yazdığında kaçıncı sırada olacağını gösteriyor. Koyu lacivert olanlar yazdığınız etiketin insanlar açtığında, aradığında kaçıncı sırada olduğunu gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi kepazelik durumunda benimkiler. Pek üzerine düşmediğim için dediğim gibi ben de sonradan bunun farkına vardığımı söyleyebilirim size. O yüzden bunların hepsini bir şekilde ben düzelteceğim arkadaşlar, değiştireceğim. Siz benden örnek almayın. Ne kadar bu koyu lacivertler ne kadar az rakam gösterirse o kadar yüksekte görünüyorsunuz. Bunu bilin arkadaşlar. Ben buraya yazmışım. Küçük kanallar için izleme saati kasma 5. Yani bu şekilde bir etiket yazan, arayan, ihtiyacı olan bir vatandaşımız beni 5. sırada görecek. Şöyle bir şey yazdığımda 4000 saat kasma beni 33. sırada görecek. Bunlar çok yüksek arkadaşlar. Bunlar maksimum 1 ile 10 arasında olması lazım. Bunları fazla şey yapmayın. Yüksek rakamlar olmasın bendeki gibi. Hani küçültmeye çalışın. Bunu deneme yanılma yöntemiyle zaten yapabilirsiniz. Birazdan da başka bir şey göstereceğim. Orada zaten nasıl yapacağınızı çok daha kolay bir şekilde anlayacaksınız. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz mavi olan da etiketinizin puanı. 100 üstünden veriliyor bu puan ve bu puanı diğerlerinde göremiyorsunuz farkındaysanız. Pro'da olan arkadaşlar bunu görüyorlar. Evet, Pro'da olanlar görüyor sadece ama dediğim gibi etiketinizin puanlaması burada mesela Hakan Yavuzyılmaz, ben şahıs olarak adımı yazdığım için %68 fena bir puan değil. Yani %70 gibi güzel bir puan. Pro'yu kullanırsanız bunların yanında hepsinde gördüğünüz gibi şeyleri olacak. Puanları olacak. Buna göre değerlendirmeniz de kolay olacaktır. Ama Pro dediğim gibi aylık 50 dolar, yıllık 470-500 dolar verecek paranız varsa buyurun verin arkadaşlar, yapın. Ama ben size söylüyorum arkadaşlar, bu kadarlık kısmı da bizim için yeterli olacaktır. Kullanmaya gerek yok çünkü biz Türk halkı çok kıvrak zekalı insanlarız. Çözeriz bu işleri. Ya, çözeriz ya. Yaparsınız, halledersiniz. Ben sizlere güveniyorum arkadaşlar. Çıkıp da elin oğluna aylık 50 dolar veya yıllık 500 dolar vermek kadar saçma sapan bir şey olamaz diye düşünüyorum. Ücretsiz kısmını kullanın. Siz halledersiniz zaten gerisini. Yeter ki detayları ben size vereyim. Çok daha rahat bu şekilde kullanabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar şu konuya da değinelim. Buradan geliyoruz. YouTube'dayız gene. Arama penceresine ne yazdım? YouTube 4000 saat izleme nasıl yapılır? Hani siz çektiğiniz video atıyorum başka konudadır. YouTube değildir de işte güzellik malzemesidir, şudur budur falan filan. Neyse onu buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Ben ne yazmışım? YouTube 4000 saat izlenme nasıl yapılır demişim. Siz de buraya neyse konunuz onu yazarsınız. Hemen sağ tarafa doğru kayıyoruz. Şu kısmı görüyorsunuz. Bakın. Şu kısmı. Bu kısım o kadar önemli ki arkadaşlar.
Farkında mısınız değil misiniz bilmiyorum. Bunu kullanmanız çok önemli. Burada iki tane kısım var arkadaşlar. Hacim ve rekabet. Şimdi hacimden başlayalım. Hacim bize şu kullandığımız kelimenin ne kadar kullanıldığını gösteriyor YouTube içerisinde. Yani %46 kullanılıyormuş bu. Yani orta halde bir şey, %50 gibi bir şey gözüküyor. Alttaki rekabet ise rekabeti çok düşük olduğunu gösteriyor. Bu da çok güzel bir şeydir. Düşük rekabetli olan oranlı işte bu etiketleri veya başlıkları mutlaka kullanmamız lazım arkadaşlar. Rekabet değeri yüksek olanları herkes kullanıyor demektir. Bu olmaz. Birazcık daha düşük olması sizin için daha iyi olacaktır ki bakın yukarıda toplam skor kısmı var. %67. Bunu şöyle değerlendirin. 100 kişiden 67 kişi bunu izliyor. Bu kelimeyi arıyor. 100 kişiden 67 kişi bu kelimeyi arıyor. Bu ne demektir arkadaşlar? Çok güzel bir şey demektir. Ne yapacağız demek ki? Arkadaşlar başlığı seçerken, etiketi seçerken, açıklamaları yazarken buraya gelin arkadaşlar. Arayın buradan kelimelerinizi tek tek arayın. Yani şey yapmayın arkadaşlar, miskinlik yapmayın. Millet yapıyor. Neden yapmıyorsunuz ya? Oraya abuk subuk şeyler yazıyorsunuz. İzlenmediği zaman da izlenmedim diyorsunuz. İzlenmiyorsunuz tabii. Neden izlenmiyorsunuz? Çünkü bunu yapmıyorsunuz. Bunu size kimse anlatmaz. Bak buradaki yüksek skor diyor. Görüyor musunuz? 100 üzerinden 67. Arkadaşlar tek tek yazın. Etiketlere tek tek yazın. Tek tek araştırın. 100 kişiden 67 kişi bunu izler. Bu kadar basit. İzlemese bile 100 kişiden 67 kişi bu kelimeyi arıyor. Aranan kelimeleri etiketlere koyun. vidIQ'nuz ve SEO puanınız yükselsin arkadaşlar. Bunu anladık herhalde değil mi? Mutlaka yapın arkadaşlar. Hani size oraya 500 tane 500 kelimelik etiket istiyor ya etiket kısmına. Ya arkadaşlar bir yarım saatinizi bir saatinizi veriverin canım. Video çekiyorsunuz da geri kalanını koyup gitsin mi? Bırakın ya. Elin adamı yapıyor. Almanı, İngiliz'i, Fransızı yapıyor bunu. Oturduğu yerden şak şak parayı indiriyor cebine. Neyiniz eksik kardeşim? Neyse yükselmeyelim arkadaşlar. Devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi demin de söylemiştim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Özellikle anahtar kelimeleriniz başlık, açıklama ve etiket kısmında üçlemesinin yapılması lazım. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Özellikle anahtar kelimeleriniz başlıkta, açıklamada ve etiket kısmında üçlenmesi çok önemli. Bu sayede SEO ve vidIQ puanlarınız yükseliyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani şöyle bir şansınız var. Yüksek puanlı etiket ve başlıklar başkası ararken sizi de o araya sokuyor. Anlatabiliyor muyum? O araya sokuyor ve sizin videonuz da karşılarına çıkıyor. Ya hiç olmasa bile bir tıklasa, 10 saniye izlese, 10 kişi izlese bir şekilde yükselmenizi sağlıyor. Lütfen yani bunları hani şey yapmayın.
Bir kenara bırakmayın. Hani tabii birazcık uğraştıracak sizi ama bu gerekiyor. Yani siz video çekmek için de uğraşıyorsunuz, konu bulmak için de uğraşıyorsunuz. Hani abone sayınızı yükseltmek için de uğraşıyorsunuz. Saatinizi yükseltmek için, sınırları aşıp para kazanmak için uğraşıyorsunuz. Uğraşın, bakın şurada ne yazıyor? %67. 100 üzerinden 67 puan almış. Yani bunu 100 kişiden 67'si bu kelimeyi arıyor ise bunun içinde siz de olun. Sizin videonuz da olsun. Emeğiniz boşa çıkmasın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tamam. Bunların hepsini yaptık. Değil mi? Yaptık. Ne oldu? Yani ideal resmimizi ayarladık. Küçük resmimizi koyduk. Çok iyi. Başlık süper. Etiketler bomba. Geliyoruz hemen vidIQ SEO skoruna. Bunu da şuradan size göstereceğim arkadaşlar. Geldik. İşte bu kısım benim rezalet olduğum kısım. vidIQ SEO skoru şurada gördüğünüz gibi 100 üstünden verilen bir skor. Şu anda 52.5'ta. Hani 52.5 olmasına rağmen 3200 izlenmiş. Yani gayet güzel. Yani kendimi tebrik ediyorum bu konuda. Ama tabii ki siz böyle yapmayacaksınız arkadaşlar. Önemli olan burada vidIQ puanınızın yüksek olması. Yani 70'ler, 80'ler, 90'lar görmeli buradaki puan. Bu puan 70'leri, 80'leri görmeli. Amacımız zaten biliyorsunuz izlenme sayımızı arttırmak, abone sayımızı arttırmak. Tabii bunları yaptıktan sonra hemen on binlerce, yüz binlerce izleme beklemeyeceğiz arkadaşlar. Küçük resmimiz çok güçlü olacak. Güçlü olması lazım. Sonuçta bunlar sizi izleyicinin gösterimi olarak önüne çıkarıyor. Gösterim olarak. Yani hemen şurada ben size onu da şuradan bir hemen açalım YouTube, oradan göstereyim. İzlenim olarak şuradan bakalım. Fazla izlenmiş birisini 1.7 izlenmiş. Neyse. Yani bu amca 1.7 izlenmiş. Buradan aşağıya geliyoruz. İzlenim bu işte arkadaşlar. İzlenim dediğimiz bu. İzlenim olarak sizi sadece buraya çıkarıyor. Neden resminizin kuvvetli olduğunu burada anlıyorsunuz. Resminiz ne kadar kuvvetli olursa insanlar buraya gelip sizi tıklıyor. Hani vidIQ'da bakmıştık. Yanında koyu lacivert vardı ya, kaçıncı sırada gösterileceğiniz. Hani benimkinin bir tanesi 5. sırada gösteriyordu. Burada 1, 2, 3, 4, 5. Burada olacaksınız. Bakın şurada gözükeceksiniz. Hani atıyorum 10 milyonluk, 20 milyonluk insanların karşısına da atıyor. 600-700 bin liralık, 600-700 bin izlenmeli kişilerin de yanına atıyor bunu. Burada 5. sırada, 3. sırada, 2. sırada olacaksınız. Önemli olan buradaki resminiz arkadaşlar. Resminiz çok önemli. Burada resminiz eğer güzelse adam bunu tıklar. Adam bunu tıklar işte, görüyorsunuz. Burada 2. sırada olun veya 1. sırada olun. Adam la tayin bile tıklar. Ulan ne demiş bu adam? Bir bakayım şuna der. 10 saniye izler. Böyle 100 kişi, 1000 kişi izlese zaten puanınız yükselir. Yani vidIQ puanınız yükselir. Böylece sizi önermeye devam eder zaten.
Algoritma arkadaşlar. Önemi burada kaynaklanıyor. Küçük resmin önemi bu. Yaptığınız etiketler, hani sıralamasından bahsetmiştim ya, sizin yazdığınız etiket yandaki o koyu lacivertte 3. 2. sırada, işte buralarda gösterecek. Resim de burada devreye girecek. Sizi albenisini, vitrininizi gösterecek ve böylece puanınız yükselecek. Abone sayınız yükselecek. Ne bileyim saatiniz yükselecek. Şeyiniz açıksa, para kazanmanız açıksa para kazanmaya başlayacaksınız. Bunları bir kenara atmayın. Bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Bize YouTube tarafından verilmiş güzel bir fırsat bu. Bu fırsatları değerlendirin. Yani dediğimiz gibi, söylediğimiz gibi burada sadece sizi gösterime sunuyor. Burada etiketiniz önemli. Bu etiketlerden arkadaşlar bir %7, %8, %9 yakalarsanız ne oluyor? Onu da hemen size söyleyeyim. Veya %10 yakaladığınızı varsayalım. Şöyle anlatayım ben size. Örnek diyelim. Yani YouTube sizin videonuzu burada gördüğünüz gibi şurada 3. 2. sırada paylaştı. Değil mi? 1000 kişiye attı bunu. 1000 kişiye paylaştı. 1000 kişilik bir videoya paylaştı, koydu buraya. Ve buradan geldi. 1000 kişiden 100 kişi sizi izledi. Tabii ki oranınız otomatik olarak %10 oluyor. Bu da iyi bir oran. Yani izlenmek için iyi bir oran. O diyor YouTube ondan sonra bu video diyor tamam diyor, insanların ilgisini çekiyor. Bir de video izlenme süresi %40 %50'lerde ise o zaman değme keyfime kardeşim. Sizi YouTube ve algoritma uçuruyor. Ufak bir kanal olsanız bile 10 binler 100 binler izlenebiliyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki kardeşim adam kanalı yeni açmış. Allah Allah diyorsun, bakıyorsun. Ulan 3 tane videosu var. Bir tanesi 10 bin, bir tanesi 7 bin, bir tanesi 25 bin, 50 bin. Lan nasıl oluyor bu iş? İşte böyle oluyor arkadaşlar. Önemli olan öncelikle matematiksel hareket etmek. Algoritma matematiksel hareket ediyor arkadaşlar. Amcamın kızı, teyzemin oğlu diye bir şey yok bunda. Matematiksel. Algoritmanın algıladığı tek şey matematiksel oranlar. vidIQ'un yüksek ise, SEO puanın yüksek ise algoritma direkt algılayıp yallahlıyor sizi oralara. Ondan sonra da böyle 10 binler, 100 binler, milyonları görüyorsunuz. Yani bunu yapan bildiğiniz YouTube'lar da aynı şekilde bizlerden birazcık daha önce bu konuya uyanıp da hareket eden insanlardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunu gerçekten bir kenara bırakmayın. Çok önemli. Göreceksiniz zaten ne kadar hızlı bir şekilde ilerlediğinizi. Bunun yanı sıra bir konuya daha dokunmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi burada dedik ya, sizi paylaşıyor YouTube. Videonuzu ilk attığınız zaman şuralarda işte şeyinize göre, oradaki etiketinizin güzelliğine ve oranına göre. Sakın ha sakın, sakın ha sakın. Küçük resimlerinizi insanları kandıracak şekilde yapmayın arkadaşlar.
Nasıl mesela? Bir uçak resmi koyup videonun içinde çıkıp şarkı söylemeyin yani. Kesinlikle küçük resminizi videonuzun konusunu yansıtacak şekilde olmalı. Olmazsa YouTube videonuzu görmüyor zaten. Hem de gömüyor bir de. Hem görmüyor hem gömüyor. Emin olun kendiniz bile videonuzun nerede olduğunu bulamıyorsunuz. Öyle durumlarla karşılaşan arkadaşlarım var. Bilginiz olsun. Yani sonuçta arkadaşlar vidIQ ile ve SEO puanlarıyla YouTube'un algoritmasını kırıyorsunuz. Hilesiz, hurdasız bir şekilde. Yani ambalajınız ve vitrininiz güzel olacak ki müşteri içeri girsin arkadaşlar. Böylece müşteri içeri girip izlenme yaptığı sürece siz kazanmaya başlıyorsunuz. Siz kazanınca YouTube sizi öneriyor. Önerdikçe kazanıyor, kazandıkça öneriyor. Gidiyor gidiyor bu şekilde bu şey derya deniz dönüyor arkadaşlar. Bu derya denizi döndürün. Algoritmayı bu şekilde hilesiz hurdasız kandırın arkadaşlar. Ama bu söylediklerimizin bir de tersini yapıyor iseniz sizi gömüyor. Ne yaparsınız? Amcanızı, teyzenizi, halanızı ararsınız. Beni izler misin lütfen diye telefon edersiniz veya WhatsApp'tan işte oradan buradan mesaj gönderirsiniz. Dersiniz arkadaşlar beni paylaşın da işte 3 tane 5 tane daha izleyeyim. Bu şekle gerek yok arkadaşlar. Bak elinizde imkan fırsat var. Değerlendirin. Değerlendirin. Ben görüyorum bazı arkadaşları, inanın kızıyorum. Yani elinizde fırsat var arkadaşlar. Bunlar bedava. Elin herifleri yapıyor. Ben burada kuduruyorum. Siz yapmıyorsunuz. Yakın zamana kadar ben de yapmıyordum açıkçası söylemek gerekirse ki bunu öğrendik. Yani öğrendiğim şeyi sizlerle de paylaşıyorum. Birçok insan bunu kolay kolay anlatmaz size. Dediğim gibi arkadaşlar bunları değerlendirin. Yani emeğiniz boşa çıkmasın. Anlatabildim mi? Tekrar söylüyorum. Bakın video tutmadı. Attığınız video tutmadı. Yarım saatte 10 kişi izledi, 20 kişi izledi. Bir saatte 50 kişi izledi. Tutmadı. Korkmayın arkadaşlar, emeğiniz boşa gitmedi. Dediğimiz gibi hemen arkadaşlar açın vidIQ veya SEO istatistiklerinizi açın, bakın nerede yanlış yapmışsınız. Başlığımı düşük kalmış, hani şurada size geldik gösterdik ya, bakın %67, 67 puan şunu gösterdik ya, bundan yapmamışsınızdır. Bu kısımdan hemen düzeltin abi. Bulun oradan şeyleri, sizin konunuzla ilgili etiketleri bulun, hemen çakın oraya. Hemen resmi değiştirin. Bak adam yapmış 13.000 izlenmiş. Resme bak. Yapın abi. Zor bir şey değil bu. Ya Canvas'ı var, işte Photoshop'u var, bilmem nesi var, ıvırı zıvırı var. Bir şeye takılın, öğrenin. 3 günde 5 günde öğrenirsiniz. Zor işler değil bunlar. Yani o kadarına da katlanın birazcık. Resmi değiştirin, etiketi değiştirin, başlığı değiştirin, açıklamayı değiştirin. Hemen kaydedin, yeniden çakın. Bir posta daha izlenirsiniz. Bu da zaman demektir arkadaşlar. Yani bunları değerlendirin. Bunlar önemli şeyler. Bunları göz ardı etmeyin. Bu da size son tavsiyem olsun arkadaşlar. Bugünkü söyleyeceklerim bu kadar. Kafanızı biraz ütüledim. Kusura bakmayın arkadaşlar ama önemli şeyler bunlar. Madem bu işi yapıyor isek gerçekten değerlendirip yapmak lazım. Ufak noktaları göz ardı etmeyelim. Çünkü bunlar her türlü size kazanç olarak geri dönecek, izlenim olarak geri dönecek, abone olarak geri dönecek, para olarak geri dönecek. Değerlendirin bunları. Vakit kaybetmeyin boşu boşuna.
Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmanızı tavsiye ederim. Çok da sevinirim. Aynı zamanda konuyla ilgili soru ve yorumlarınız varsa bekliyorum arkadaşlar. Zaten bana soru soran arkadaşlar biliyorlar. Hani gece gündüz hepsine cevap veriyorum. Bana bazen işlerim yoğun oluyor. YouTube'dan ulaşamazsanız Instagram sayfam var. Hakan.yavuzyılmaz, İyili Yavuz Yılmaz. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Eğer bilmediğim bir soruyla karşılaşırsam arkadaşlar merak etmeyin. Araştırıp mutlaka dönüş yapıyor olacağım sizlere. Şimdi gene sözü kendime bırakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa hiç çekinmeyin, gece gündüz sorun. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuzda sizlere vidIQ ve SEO puanları ile alakalı bilgi verdik. Gerçekten yadsınmayacak şeyler bunlar. vidIQ ve SEO puanları yüksek olması sizi en üst sıralara çıkarıyor. Düşük olması ise en altlara götürüyor. Eğer 4000 saat ve 1000 aboneye ulaşmak istiyorsanız lütfen açıkladığım noktaları dikkatlice kullanmaya özen gösterin. Bu sizi en üst sıralara çıkartacak ve size yardımcı olacak. Zamanı ve abonelikleri kazanmanızı sağlayacak. Öncelikle beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı da lütfen unutmayın. Sevgiler, saygılar. Deniz Adam.